Değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. 500 soruluk kamp kitabımızın, görmüş olduğunuz bu kitabın çözümünü yaptığımız 14 günde MEB AGS kampımız devam ediyor. 11. testteyiz. Bomba gibi bir içerikle yine karşınızdayım. Haydi bakalım başlıyoruz. Evet arkadaşlar, iyi bir test olsun, atanmamıza yardımcı olacak çözümler olsun inşallah. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, başlayalım. Öğrenilmiş davranışa nokta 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 durumlarından hangileri örnek verilebilir? Kıymetli öğretmenlerim, öğrenilmiş davranışın olayı neydi? Bizlerde iz bırakmasıydı, değil mi? Çünkü iz bırakanlar unutulmaz. <laughs> Ya. Evet arkadaşlar, şimdi bakıyoruz. Otoyolda ambulans sesi duyan sürücünün sol şeridi hızla boşaltması. Bu bir yaşantı sonucu gerçekleşmiştir, değil mi? Öğrenmenin tanımı gereği yaşantıda olması gerekiyor. Tamam. Peki o sürücüde iz bırakmış mı? Evet. Niye? Sol şeridi boşaltması gerektiğini biliyor. Demek ki zamanında bunu bir yerden artık bir TV kanalı olabilir, bir olay olabilir, bizzat yaşadı. Bir şekilde deneyimledi, gördü yani. Öğrenme var, iz var. Köpek gören birinin korkması. Şimdi dikkat edin. Köpek gören biri niye korkar? Köpeğin kendini ısıracağını düşünür. Köpek tarafından bir saldırıya uğrayacağını düşünür, değil mi? Bir deneyimi vardır. Bir yaşantısı vardır. İşte bu yüzden. Ha, şunu deseydi, köpek havladı. Köpek havlayınca ben de irkildim. Bak, bunda bir öğrenme yok. Okey. Ama köpeği gördüm, korkuyorum. Demek ki bir yaşantım var, değil mi? Geçmişte bir yaşantı meydana gelmiş ki böyle bir durum karşımıza çıkmış. Tamam. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Kötü kokuya maruz kalan birinin midesinin bulanması. Midesinin bulanması. Şimdi kötü kokuya maruz kalan birinin midesinin bulanması için bir ize gerek var mı? Arkadaşlar, yani bu bir iz olduğunu gösteriyor mu? Daha önce bir yaşantıya ihtiyaç var mı? Hayır. Kötü koku otomatik olarak insanın zaten midesini bulandıran bir şeydir. Bitti gitti. Yani bu şuna benziyor. Arkadaşlar şöyle düşünün. Hani ayağımıza, diz kapağımıza vursalar ne olur? Ayağımız hareket eder, değil mi? Aynı şey. Kötü koku aldığında da midem bulanır. Bunun için bir öğrenme olması da falan gerek yok. Evet, ikinci sorumuza bakalım.
Bir resim sanatçısı 5 yaşındaki kızına resim yapmayı öğretmek ister. Bunun için basit şekillerden başlayan sanatçı günlerce çalışmasına rağmen kızına düzgün bir şekilde daire çizmeyi öğretemez. Ve resim yeteneği konusunda kızının annesine çektiğini düşünür. Yok artık. Kırıcı bir ifade. Annesine laf atıyor falan filan. Çocukları böyle şeylere karıştırmayın. Annene çekmişsin falan olabilir yani, herkesin yeteneği aynı mı olacak? Çoklu zeka diye bir şey öğrettik Gardner Martner. Allah Allah. Yapmayın öyle şeyler. Ayrıca çocuk daha 5 yaşında. Hemen annesine suç bul. Bu erkekler ya. Yemin ediyorum bu erkekler ya. Vallahi billahi ya. Yapmayın kardeşim, bakın ben de bir erkeğim. Yapmayın yapmayın. Benim gibi olun ya. Ben yapıyor muyum böyle şeyler? Yapmıyorum. Delikanlı adam böyle şey yapmaz ya. Değil mi kızlar? Neyse. İnşallah sayımız artacak. Sayımız artacak. Delikanlı erkekler, gerçek erkekler ama hak ettiği değeri de görecek kızlar. Şimdi bir de öyle bir gerçek var. Böyle erkekleri de bol miktarda üzüyorsunuz ama şimdi. Onu da kabul etmek lazım. Bunlara da iyi bakın, iyi davranın. Tamam. Hadi bakayım. Sosyal mesaj, şimdi ders. Sanatçının tüm uğraşlarına rağmen kızına düzgün bir şekilde daire çizmeyi öğretememesinin sebebi nedir? Hangi kavramdan dolayı? Arkadaşım, senin çocuk daha 5 yaşında. Bu çocuğun resim yapabilmesi için fırçayı tutabilmesi lazım değil mi? Kalemi tutabilmesi lazım. Küçük kaslarının gelişmiş olması lazım. Yani olgunlaşmış olması gerekiyor. Çocuğun ne yapması lazım? O biyolojik donanıma sahip olması lazım. Türe özgü hazır oluş. İnsan zaten resim çizmeye hazır bir türdür. Değil mi? Problem yok. Dikkat. Bilmem. Öyle bir şey hiç görmüyorum soruda. Genel uyarılmışlık hali. Kaygı düzeyi falan bilmem. Hiçbir şey yok. Güdülenme, motivasyon sahibi olmak. Bilmem. Bak onu da görmedim. Bilmiyorum, onlardan haberim yok. Ama çocuk henüz 5 yaşında olduğu için yavrumuz daha 5 yaşında, türe özgü hazır oluşu tamam olmasına rağmen kaslarının gelişiminin uygun olmadığını söyleyebiliyoruz. Hadi bakalım. Soru 3. Çocukluk yıllarındaki uyarıcı çeşitliliğinin zihinsel gelişim üzerindeki etkilerinin incelendiği bir araştırmada belirli bir dönemde yeterince uyarıcı alamayan bireylerin yaşıtlarına göre zihinsel açıdan daha az aktif oldukları, ayrıca bazı problemleri çözme sürecinde de yaşıtlarından geride kaldıkları görülmüştür. Araştırmada elde edilen sonuç hangisinin etkisiyle açıklanır diyor.
Şimdi arkadaşlar belli dönemlerde yeterince uyarıcı almak. Bu belli dönemlerin bir adı var değil mi? Hemen aklınıza geldi, ben biliyorum. Ne geldi aklınıza? Kritik dönem geldi. İyi ki de geldi. Bu doğru yolda olduğunuzun bir göstergesi. Çok güzel. Kritik dönemde yeteri kadar uyarı vermek gerekiyor bireylere. Doğru. Ama şimdi bak, soru kritik dönemi sormuyor. Seçeneklerde yok. Ha, güzel. Seçenekleri onu koymamış. Sıkıntı yok. O dönemde diyor ki yeterince uyarıcı alınmalı. Bu uyarıcı nereden gelecek? Tabii ki çevreden gelecek değil mi? İşte diyor ki kritik dönemde çevreden yeteri kadar uyarıcıyı, bilgiyi alacağız ki ileride o konularda başarılı olabileceğiz, gelişimimizi olumlu bir şekilde gerçekleştirebileceğiz. Bak burada da ileride bazı problemleri çözme sürecinde sıkıntı yaşandığını belirtmiş, yaşıtlarından geride kalma olayını belirtmiş, çevresel uyarıcılar yeteri kadar alınmadı. Tamam. Şimdi olgunlaşma biyolojik etkiler değil mi? Burada ondan bahsetmiyor. Hazır bulunuşluk. Şimdi arkadaşlar elbette ki hazır bulunuşluğu da yeterli olmayabilir ama paragrafın verdiği mesaj bu değil. Kalıtım. Kromozomlarımız, genlerimiz, anne ve babadan döllenme esnasında aldığımız özellikler yok. Zaman, tarihsel zaman, yani o dönemi etkileyen bir olay. Bununla ilgili de bir bilgi yok. Belli bir dönemde çevresel uyarıcıları sıklıkla ve yeteri kadar almamız gerektiğinden bahsetmişiz. Cevap çevre. Evet, bir diğer sorumuza bakalım. Piaget, bebeklerin doğuştan dünyayı anlamlandırmalarını sağlayacak bazı şemalara sahip olarak dünyaya geldiklerini ileri sürmektedir. Ona göre eğer bebekler bu şemalardan yoksun olsalardı bu karmaşık dünyayı kavrayabilmeleri mümkün olmazdı. Ancak bu şemaların bebeğin içinde yaşadığı koşullara bağlı olarak geliştiği ve çoğaldığı yadsınamaz. Şimdi ne demiş Piaget? Demiş ki bir, doğuştan şemalarla doğuyoruz. Bak, doğuştan gelen bir şeyler var. Demek ki bu şemalar döllenmeyle bize miras bırakıldı. Tamam. Bunlardan yoksun olsaydık dünyayı kavrayamayacaktık. Artı bebeğin içinde yaşadığı koşulların da etkili olduğunu Yadsımamak gerekir demiş. O zaman bir, doğuştan gelen geliyor dediği yer ne? Kalıtım. Değil mi arkadaşlar? Doğuştan gelen bölüm aklımıza kalıtımı getirmeli. Artı koşullara bağlı olduğunu belirttiği bölümde aklımıza neyi getirmeli? Çevreyi getirmeli. Peki biz neyi biliyoruz? Kalıtım ve çevrenin birlikte ortaklaşa etkileşimi sonucunda gelişim olur demiyor muyuz? Evet. O zaman sorumuzun cevabı E seçeneği. Bak, gelişim bir bütündür. Ya bütündür de soru bununla ilgili değil. Gelişim bir bütündür ne demekti değerli arkadaşlar? Bir alandaki olumluluk bir başka alanı da olumlu etkiler. Bir alandaki olumsuzluk öteki alanda olumsuz etkileyebilir. Yordanabilir, yani önceden tahmin edilebilir bir sırası vardır. Doğru. Kritik dönemler vardır. Doğru. Nöbetleşe devam eder. Yani biri artarken diğeri, biri hızlanırken diğeri yavaşlar. Doğru, doğru da paragrafta bunlardan bahsetmiyor. Değil mi? Paragrafta bahsettiği şey çevreyle kalıtımın işbirliği yapıyor oluşu. Tamam. Ya arkadaşlar ya, aklıma çok kötü bir şaka geldi. Şu an geldi. Yapayım mı? Hadi yapayım, hazırsınız değil mi? Tamam. Yapıyorum. Gelişimi etkiler kalıtım ve çevre. Ya Rabbi, bu yaşadığımız kaçıncı evre? Üzerine hiç yorum yapmadan soruya geçelim. Farklılaşmanın ortaya çıkmasında aşağıdaki faktörlerden <laughs> hangisinin daha etkili olduğu? Aa. Laboratuvar koşulları iyi olan ve öğrencilere her türlü deney imkanı tanıyan üniversitelerden mezun olan öğrencilerle bu imkanlardan yoksun olan öğrencilerden mezun olan yoksun olan üniversitelerden mezun olan öğrenciler arasında yaratıcılık ve problem çözme yeteneği bakımından önemli farklar tespit edilmiş. De doğru. Tamam. Okey. Şimdi birinde şartlar, koşullar oldukça iyi. Ötekinde koşullar o kadar da iyi değil. Şimdi bak. <clears throat> O zaman burada en çok neyden bahsediyoruz arkadaşlar? En çok burada neyden bahsediyoruz? Çevrenin etkisinden bahsediyoruz.
Tamam mı? Bu farklılık çevreden kaynaklanmış. Bak, farklılaşma neden ortaya çıktı diyoruz. Çevre. Çünkü öğrencilerin kalıtsal yapıları, doğuştan getirdiği özelliklere vurgu yapmamış. Biyolojik donanım, değil mi? Buna bir vurgu yok. Yaşanan tarih, o zamanda yaşanan bir olayla ilgili bir vurgu da yok. Hazır bulunuşluk. Bak şimdi, bu yanlış demiyorum. Dikkat edin buna. Her öğren yani bu durum hazır bulunuşluğu etkiliyor mu? Elbette ki etkiliyor. Tamam mı? Hazır bulunuşluğu illa etkilemiştir. Sonuçta hazır bulunuşluğun içinde ön bilgiler, ilgiler, tutumlar, kaygılar, olgunlaşma hepsi var. Ama sorunun vurgusu o değil. Soru diyor ki bu farklılaşma çıktı ya da bireylerin gelecek hayatları için aralarında bir hazır bulunuşluk farkı ortaya çıktı diyelim. Öyle diyorum diyebilirsin bunu. Bunun sebebi neydi? Bunun sebebi neydi? Ne olacak? Bak, koşullar, dış şartlar yani çevre, cevap Bursa. Hangisi yanlıştır? Öğrenme için büyümenin yanında ilgi, istek, ön bilgiler ve deneyim de olmalıdır. Yani hazır bulunuşluğa da vurgu yapmış aslında. Doğru. Kalıtım gelişimsel özelliklerin sınırlarını çizerken çevre bu sınırlar arasında nerede durulacağını belirler. Evet, örneğin boy olarak kalıtım şöyle bir sınır çiziyor. Diyor ki kardeşim senin boyun bu aralıkta bir yerlerde olacak. Diyelim ki maksimum 180 santim olacak. Yani genlerinin izin verdiği bu. Tamam mı? Genlerin izin verdiği bu. Ama bu 180'e ulaşacağım mı, ulaşmayacağım mı? 170'te mi kalacaksın, 150'de mi kalacaksın? Bunu da <clears throat> neyle belirliyorsun? Çevreyle belirliyorsun. Yaptığın spor, beslenme tarzın, değil mi? Hatta bulunduğun, yaşadığın bölge, bölgenin iklimi, bunların tamamı ne yapıyor? Etkiliyor arkadaşlar. Büyüme organizmada meydana gelen niceliksel değişiklikleri yani boy ve kilo artışını ifade eder. Doğrudur arkadaşlarım. Büyüme nicelikseldir, değil mi? Niceliksel boy ve kilo olarak artış büyümedir. Bitti bu kadar. Olgunlaşma üzerinde kalıtımla beraber çevrenin de önemli etkisi vardır. Ne demek çevrenin etkisi vardır?
Olgunlaşmanın çevreyle alakası bile yoktur. Onlar ayrı dünyaların insanlarıdır. Çevre hazır bulunuşluğu falan etkiler ama olgunlaşmayı etkilemez. O biyolojik kaslarla ilgili, organların donanımı ile ilgili. Allah vergisi yani. Belli özelliklerin kazanılması açısından çevresel faktörlerin etkisine en açık olunan zaman dilimleri kritik dönem olarak adlandırılır. Doğru. Önceki soru çözümümüzde de konuştuk. O dönemlerde yeteri kadar uyarıcıya maruz kalmalı çocuklarımız. Evet. Hangisi gelişim bir bütündür ilkesiyle açıklanır? Gelişim bir bütündür ne demekti? Bir gelişim alanındaki, yani A alanı diyelim, fiziksel gelişim olsun, öteki de kişilik olsun, örnek verdim. A alanındaki ilerleme B alanını olumlu etkiliyor. Gerileme de olumsuz etkiliyor. Yani hayattan da düşünebiliriz arkadaşlar bunu. Hayatın herhangi bir yerinde yaşadığımız olumlu bir gelişme öteki şeyleri de olumlu, öteki hayatlarımız da olumlu etkiliyor, değil mi? Yani düşünün, iş hayatında çok iyi olduk. Terfi aldık. Keyfimiz yerinde, eve geliyoruz. Eşimizle çocuğumuzla da iletişimimiz daha iyi oluyor. Annemizle babamızla da aramız daha iyi oluyor. Terfi aldık diyoruz, kılığımızı, kıyafetimize, tipimize dikkat ediyoruz falan, bak o anlamda da bir fayda sağlıyor. Bunu arayacağız arkadaşlar. Şimdi yeni doğan bebeğin hem iç hem dış organların eş zamanlı olarak gelişmesi. Yani zaten önce iç organlar gelişir, sonra diğerleri içten dışadır, hiç alakası yok. Bir erkek diğeri kız olan ikiz bebekleri sadece anne sütüyle beslenmelerine rağmen erkek bebeğin büyük kaslarının daha önce oluşması. Arkadaşlar bu cinsiyet farklılığı, yani kalıtımsal bir durum. Cinsiyet farklılığı, bununla alakası yok. Meslek seçiminde erkek çocukların babalarını, kız çocukların annelerinin etkisinde kalıp onların mesleğine yönelmesi ne alaka? Evet. Doğum öncesi dönemde büyüme hızına doğum önceki dönemdeki büyüme hızına yaşamın hiçbir döneminde rastlanmaması. İyi ki de o kadar büyümüyoruz arkadaşlar. Düşünsenize doğum öncesinde zigot halimizi düşünün. Zigot tek hücre. Birdenbire iki katımıza çıktık. İki hücre olduk. Uf. Birdik, iki olduk. Düşünsenize şu an iki katımıza çıkıyoruz. İyi ki o kadar da hızlı büyümüyoruz değil mi arkadaşlar? Yani yaşımızın, bulunduğumuz biyolojik dönemin ihtiyaçları başka. Şu an o kadar ne ihtiyacımız yok. Gerilemesek yeter. Gerilemesek yeter. Bir 10-15 sene sonra boyumuz kısalmaya başlayacak. Benim zaten daha doğru düzgün uzamadan o da kısalmış olacak. Kadere bak.
Geçirdiği <clears throat> ateşli hastalık sonucu kekeme olan Suzan'ın arkadaşlık ilişkileri kuramaması. Bingo. Aradığımız cevabı bulduk. Bir alanda yaşadığı problem başka alanı da etkiledi. Bak, kekeme oldu. Fizyolojik bir problem yaşadı ama ilişkileri etkilendi. Sosyalliği etkilenmiş oldu. Boyum yaşıtlarıma göre hep daha kısaydı. Bu durum beni oldukça rahatsız ediyordu. Bu durumdan kurtulmak için hemen hemen her yolu denedim. Birçok ilaç kullandım. Vitamin aldım, süt içtim, basketbol oynadım ama boyum çok fazla uzamadı. Yine de kardeşlerimden daha uzunum. Onlar benim gibi çaba harcamadıklarından annem ve babam gibi kısa boylu kaldılar. Artık yaşım da geçti. Bu saatten sonra istesem de boyum uzamaz. Bu paragrafta hangi kavram yok? Arkadaşlar ben bir kalıtımı gördüm. Nereden gördüm? Annem ve babam gibi kısa boylu kaldılar diyorum. Anne ve baba da kısa. Ha, demek ki ondan, anne ve babadan genler öyle aktarıldı. Yaşım geçti. Yaşım geçti. Artık boyum uzamaz. Bak yaşla da bazı şeylerin olduğundan da bahsediyor. Boyum uzamaz ne demek? Büyüme demek. Artık büyüyemem diyor. Olmaz diyor. Bitti diyor. Çevre. Bak vitamin aldım. Süt içtim. İlaç kullandım. Basketbol oynadım. Bunlar hep çevresel faktördür. Ama hazır bulunuşlukla ilgili hiçbir şey göremedim. Yani bir davranışı öğrenmek için olgunlaşmamın, bilgimin, ilgimin, isteğimin, tutumumun bir arada olması, hazır olması, böyle bir şey göremedik. Hadi bakalım. Anaokuluna devam ederken annesiyle birlikte resim kursuna giden bir çocuğun ilkokula başladığında akranlarından daha iyi resim çizdiği görülmüş. Bu neyle ilgilidir? Şimdi bir kere bir kurs aldı. Tamam mı? Bir kursa gitti. Bu kursun etkisinden bahsettiği için bu kalıtım ya da olgunlaşma olmaz arkadaşlar. Bunlar o kurstan etkilenmez. Biyolojiktir, donanımsaldır. Anne babadan gelir değil mi? Bunlar çevreden etkilenmez. Kalıtım, olgunlaşma. Geç. Büyüme. Çocuğun boyu mu daha bu kurstan dolayı boyu mu daha çok uzadı? Kilosu mu arttı? Yok.
Kritik dönem. Şimdi o dönemin kritik dönem olduğu ile ilgili bir vurgumuz var mı? O yaşta aldı aldı alamadı bir daha alamaz bir daha öğrenemez diye bir şey dedik mi? Edemedik. Ama şunu dedik mi? Ön bilgisinin arkadaşlarından daha önde oluşu. Bak daha hazır olmasını sağladı mı? Sağladı. Bu kurs sayesinde fazla bir ön bilgiye sahip oldu. Hazır bulunuşluğu yerinde oldu. Bak bu. Evet, hangi kavramdan bahsediyoruz arkadaşlar diye sormuş. İki farklı kavram olacak. Bir, küçülteyim, E de görünsün. Tamam. 8 aylıkken geçirdiği kaza nedeniyle uzun süre yoğun bakımda kalan Ali, 5 yaşına kadar düzgün cümle kurmakla zorlanmıştır. Daha sonra da dil gelişimi açısından akranlarını yakalayamamıştır. Arkadaşlar, 8 aylık oluşu çok sakat. Çünkü tam kritik dönem. Bir yaş civarı değil mi? O yaşlarda artık birkaç kelime etmeye başlaması gerekiyor. 8 aylıkken başına bir olumsuz vaka geldi. Bir durum oldu, bir vaka oldu. Uzun süre yoğun bakımda kaldın. Yani o kritik dönemde dışarıdan sesler duyman gereken, konuşmalar duyman gereken, milletin seninle konuşması gereken dönemde ne yaptın? Hasta yatağında kaldın. Haliyle ne oldu? Dil gelişimin her zaman geriden geldi. Konuşamayabilirdin yani bu arada. Böyle bir durum da olabilirdi. Kritik dönemden bahsettik. Burada 8 yaşındayken yaşadıkları depremde evleri yıkılan Celal bu olaydan uzun bir süre <clears throat> sonra Legolarıyla evler yapıyor. Evleriyle sallayarak bu evleri yıkıyor. He, şimdi bak orada bir tarihsel olay oldu. O dönemin şartlarını bunu gerektirdi. Yani bir deprem oldu. O depremin etkisinde kaldı. Bu da tarihsel zaman etkisidir. Tarihsel zaman etkilerini değerli arkadaşlar genelde toplu olarak görüyoruz. Yani burada bir tane örnekten bahsettik ama o olayı yaşayan herkes de genelde böyle görüyoruz. Arkadaşlar tekrar bir anmış olalım, biliyorsunuz 6 Şubat depremlerinin üzerinden Çok vakit geçmedi. Gidip oradaki yavrularımızla, çocuklarla gidip konuşacak olursak o neslin depremin etkisi altında kaldığını göreceksiniz arkadaşlar. Ya da 1999 depremi. Şimdi gidelim Kocaeli'de, Sakarya'da, Düzce'de, <clears throat> Bolu'da o dönemde 1999'da öğrencilik yapan, yani şu an 40'lı 30'la 40 arası yaşlarda olan gidip birileriyle konuşalım. Hepsi o dönemi olumsuz bir şekilde anarlar. Yaşamışlardır toplu olarak. Yani bu bir tarihsel zaman etkisidir. Genelde toplu olarak görülür. Burada ama bir öğrenciden örnek verdik. Tamam. Evet. Mehmet ilkokul 1. sınıf öğrencisi. Okulun ilk günlerinde matematik dersinde karnı ağrımaya başlıyor. Ağrının şiddeti giderek artıyor. Öğretmen Mehmet'in ailesine haber veriyor. Onu hastaneye götürüyorlar. O günden sonra matematik dersinde tedirgin oluyor. Dersi sevmemeye başlıyor. Şimdi arkadaşlar bir kere matematik dersi öncelikle neydi? Nötrdü. Değil mi? Öncelikle nötrdü. Hiçbir etkisi yoktu. Ama derste karnı ağrıdı. Derste karnı ağrıyınca ne oldu? Matematiği de sevmemeye başladı. Yani suçu olmayan bir ders, alakası olmayan bir ders birdenbire karın ağrımasıyla eşlenmiş oldu. Ve dersi sevmedi. Şimdi bir kere bu koşullanma sonucunda bir öğrenme diyebileceğimiz bir durum sonucunda mı oldu? Evet. Geçen soru çözümünde ne demiştik? O zaman olay koşullu olacak. Koşulsuz tepki ya da koşulsuz uyarıcı olmaz arkadaşlar. Niye? Koşulsuz tepki ve uyarıcılar otomatiktir. Otomatik tepki verdiren ya da otomatik tepkidir. Tamam mı? Yani ışık koşulsuz uyarıcıdır. Göz bebeğimin küçülmesi koşulsuz tepkidir. Otomatiktir. Benim yapabileceğim hiçbir şey yoktur. Tamam. Şimdi koşullu olacağı kesin. Nötr de değil. Çünkü bir tepki gelişmiş artık. Nötr de değil. Koşullu olduğundan eminiz. Peki uyarıcı mı tepki mi? Eğer matematik dersi nedir deseydi uyarıcı olacaktı. Matematik dersini sevmemesi deseydi tepki olacaktı. Soruya bakıyorum. Matematik dersini sevmemekten bahsediyor. Yani verilen tepkiden bahsediyor. Tamam mı? Bu kadar. Cevap Adana.
Evet. <clears throat> Benzer bir soru daha çözelim. Otobüsle seyahat eden bir kişi aniden acı bir fren sesi duymuş. Ardından otobüs karşıdan gelen araca büyük bir gürültüyle çarpmıştır. Bu kazada ciddi bir biçimde yaralanan bu kişi aradan uzun yıllar geçmesine rağmen her fren sesi duyduğunda korkuyla yerinden fırlamaktadır. Şimdi korku tepkisini ortaya çıkaran bu fren sesi nasıl bir uyarıcıdır diyor. Arkadaşlar bir kere pekiştiriciyi geç, uyandırıcıyı geç, değil mi? Onlarla hiç işimiz yok. Koşullu mu, koşulsuz mu, nötr mü? Buna bakacağız. Düşünelim. Fren sesine otomatik mi tepki veriyoruz, öğrendik mi? Buna karar verelim. Evet. Düşünüyorum. Hiç tepki vermiyor olsaydım nötr olacaktı. Tepkim var, nötr gitti. Şimdi bu öğrenci her fren sesini duyduğunda ya da her insan fren sesi duyduğunda yerinden fırlar mı? Yok. Demek ki bizim biyolojimizin, fizyolojimizin böyle bir tepkisi yok. Otomatik yapmıyoruz biz bunu. Yaşadığımız deneyim, <clears throat> o yaşantı ne yaptı? Bize fren sesine tepki vermeyi öğretti. Koşullandık daha doğrusu. O yüzden koşulludur. Tamam. Şöyle olsaydı, gürültü ve irkilme olsaydı burada gürültü koşulsuz bir uyarıcı olurdu. Gürültüden irkmek için bir şey öğrenmeye, koşullanmaya gerek yok. Ama fren sesi akla neyi getiriyor? Aa, o dönem işte bu olmuştu. O yüzden koşullanma oluyor arkadaşlar. Haliyle koşullu bir uyarıcı oluyor. Olay bu kadar arkadaşlar. 11. testi de bitirdik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Daha güzel günlerde, atandığınız günlerde görüşmek dileğiyle.